Selamünaleyküm arkadaşlar. Nadime teyzemin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Erzurum yöresine ait gliko yemeği yapacağız inşallah. Allah'ın izni olursa. Malzememi söylüyorum. 2 su bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı irmiği kabımıza koyuyoruz ve 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi sıcak suyumuzu koyuyoruz ve biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurumuz dinlendi. Şimdi yarım su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve ardından bir yumurta, bir çay kaşığı tuzumuzu ve bir çay kaşığı kimyon ilave ediyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Glikomuza misket şeklini vermeye başlıyoruz. Kolay gelsin hanımlar.
Hoppa gliko. Gliko. Gel İsa senden dedem bugün bizim eve. Anam yapsın gliko'yu da oturak da yiyak. Kız valla bak tadından madından yiyemesen ki o parmakları yiyeceğim. Gliko yapacağız. Oturup yiyeceğiz. Gliko yapacağız. Oturup yiyeceğiz. Başka şansın yok, yiyeceksen glikoyu. Glikoyu. Başka şansın yok, yiyeceksen glikoyu. Glikoyu. Hoppa gliko. Gliko. Gel İsa senden dedem bugün bizim eve. Anam yapsın gliko'yu da oturak da yiyak. Kız valla bak tadından madından Yiyemesen ki bu parmakları yiyeceğim. Gliko yapacağım. Oturup yiyeceğim. Gliko yapacağım. Oturup yiyeceğim. Başka şansın yok, yiyeceksen glikoyu. Glikoyu. Başka şansın yok, yiyeceksen glikoyu. Glikoyu. Gliko, gliko,
Evet arkadaşlar, kaynayan suya glikolarımızı atıp 5 dakika haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi glikolarımızı tencereden çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladığımız yoğurdu glikomuzun üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ben şimdi sizin yerinize tadacağım. Gerçekten tadı çok güzel olmuş. Bayıldım. Nadime teyzenin ellerine kollarına sağlık. Kesesine bereket. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri tümü yaparsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.